Bugün Vodafone yanımda uygulamasında sürprizlere, çekilişlere bir göz atacağız. İlk olarak Sahur özel sürpriz fiyat diyor. Onu geçelim. Çekilişe katıl. Bakın Mart ayında büyük çekiliş diyor. Yapacağınız tek şey çekilişe katıla basma. Ramazan özel hediye çarkı. Evet, buna bir tıklayalım bakalım bu hafta ne verecek bize. 25 GB kazanın diyor. Deneyelim bakalım. Hediye çarkına git. Sahurda 11 GB veriyordu geçen gün. Onu kaçırdık mı bilmiyorum, sabah 7'ye kadar. Önce bir kez çevirelim. Ramazan'da her hafta 2 kere ve internet garantili Ramazan boyunca 3 günlük 4 GB geldi. Bugün pazar olduğu için ben bir kez daha çevireceğim. Çünkü 10 dakika sonra bu hakkımız kaybolup gidecek. İkisi de üst üste gelsin bakalım. Buna ne gelecek? Tekrar bir internet. 2 günlük 7 GB. Evet, 3-4 günlük internetimiz gelmiş oldu buradan. Promosyonu var. Geçen gün 11 GB veriyordu. Takip edin burayı günlük olarak. Burada zaman zaman promosyonlar çıkabiliyor. Faydamız olduysa ne mutlu. Kanalımızda birçok benzeri avantaj mevcut. Sık sık paylaşımlar yapıyoruz. Oynatma listelerimizden internet yazan oynatma listemize bakabilirsiniz. İnternet, cepten bedava internet ve benzeri birçok faydalı içerikle dolu. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlardan bize iki kelime de olsa teşekkür yazabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.